Bugün sizler için Trabzon Kent Lokantamızdayız. 50 liraya 4 çeşit yemek hizmetimizden faydalanan vatandaşlarımızdan değerlendirmeler alacağız.
Güzel bir hizmet. Trabzon'da ilk olması nedeniyle bizi daha da memnun etmiştir. Yemeği yedim. Gayet kaliteli, güzel. Bu fiyata çok büyük hizmettir. Allah razı olsun.
Şimdi bir tabak yemek dışarıda bir sürü para. Burada 50 liraya bir kişi doyması çok önemli, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Güzel bir şey. Az önce başkana söyledik, buradaydı. İkinci veya üçüncü yerleri açın dedik yani.
İsmim Dilara Ertürk. Trabzon Ortahisar Belediyesi'nde görevli gıda mühendisiyim. Bugün açılışın ardından ilk günümüz. Bugünkü menümüz yayla çorbası, etli kuru fasulye, pirinç pilavı ve turşu olmak üzere toplamda ortalama 1000 kaloriyle hizmetimizi vermiş bulunuyoruz. Devam eden süreçlerde de üretim kapasitemizi arttırarak Ortahisar halkımıza daha fazla hizmet vermeyi hedefliyoruz.
Afiyet olsun. Yedin mi yemeğini?
Yiyor yiyor.
Nasıl, beğendiniz mi yemeklerimizi?
İnşallah birkaç yerde daha açılır. Görüyorsunuz, sırada hep emekliler var. Ben de emekliyim. Buna ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Halk için iyi bir şey. Tabii ki insanların cebine, karnına dokunmak o da güzel bir şey.
Millet yiyince ben doyuyorum. Millet yesin, ben doyarım.